Merhaba arkadaşlar. Bu videoda açık öğretim kurumları online sınavının daha sağlıklı geçmesi için yapman gerekenleri bulacaksın. Sınavdan önce ne yapmalıyım? Kendinize mümkün olduğu kadar sessiz ve sakin bir yer bulun. Kimsenin sizi rahatsız etmemesini sağlayın. Lavabo ihtiyacınızı giderin. Yanınıza bir bardak su alın. Kalem, silgi ve çözümler için kullanacağınız defter ya da boş bir kağıt bulundurun. Okulunuzun internet sitesindeki öğrenci girişinden T C kimlik veya öğrenci numaranız ve şifrenizle sisteme giriş yaparak online sınav uygulamasına katılabilirsiniz. Online sınav penceresi hariç tüm pencereleri kapatın. Açılan ekrandaki menüden açık öğretim liseleri için online sınav giriş, açık öğretim ortaokullar için elektronik sınav butonunu seçiniz. Sınavla ilgili gizlilik taahhütnamesini okuyun ve onaylayınız. Kendinize atanan derslerden istediğinizi seçip online sınavı başlatınız. Seçtiğiniz dersle ilgili ilk soru karşınıza çıkacaktır. İlk soruyu cevapladıktan sonra doğru seçeneği işaretleyiniz. Kalan süre sayacını kontrol ediniz. Hiçbir soruyu boş bırakmayınız çünkü yanlış cevap doğru cevabı götürmüyor. Kaydet ve ileri butonu ile kaydedip diğer soruya geçin. Unutmayın ki bir soruyu geçtikten sonra geri dönme şansınız yoktur. yirminci soruya yani son soruya geldikten sonra sınavı bitir butonuna basınız. Biraz dinlenin. Aynı adımları diğer dersler için yapabilirsiniz. Unutmayın ki sınav uygulaması her ders için ayrı ayrı olmak üzere yirmi sorudan oluşmaktadır. Sorular çoktan seçmeli, dört seçenekli olacaktır. Her doğru cevabın puan değeri beştir. Her sınav için size verilecek süre toplam yirmi beş dakikadır. yirmi beş dakika sonra sınavı tamamlamamış olsanız dahi sistem tarafından sınav sonlandırılacaktır.
Seçilen dersin sınavı bitmeden, yani yirmi beş dakika dolmadan diğer dersin sınavına geçiş yapamazsınız. Sınavı başladıktan sonra hiçbir soruyu cevaplamazsanız bile sınava girdi sayılacaksınız. Sınav tarihleri yirmi beş Mart iki bin yirmi bir saat dokuz otuzda başlayacak ve yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Sakın son ana bırakmayın. Tanımlanan tarih ve saatlerde sınava katılmayan öğrenciler sınava girmedi olarak işlem görecekler. Online sınavda kullanacağınız masaüstü bilgisayar, dizüstü bilgisayar, tablet ya da cep telefonlarının şarj durumlarını ve internet durumlarını muhakkak kontrol ediniz. Sınav öncesinde sınavda kullanılan pencere dışındaki tüm pencereleri kapatınız. Sınavda başka bir pencere açılması durumunda uyarı mesajı gelecektir. Açılan pencerenin kapatılmaması durumunda sınavınız geçersiz sayılacak. Sınav sırasında ekran dışına çıkılırsa sınav sonlandırılır. Sınavınız geçersiz sayılır. Sınav sırasında basılı ya da dijital bilgi kaynağı kullanmayınız. K F S Akademi olarak sınavda başarılar diliyoruz.